Merhaba, sizinle birlikte biraz önce yaptığım dersin bir örneğini daha yapacağım. Tekrar olması açısından. Yazı aracımı aldım ve yukarıdan fontumu Swiss 721, bu bayağı kalın bir fonttur. Swiss 721'e çevirdim ve ondan sonra bir kere tıklıyorum ve şurayı da 85 gibi bir font yaptım ve buraya büyük şöyle home yazısı yazdım. Tabii biraz aralıkları da fazlaymış gibi geldi. Bunun aralıklarını nasıl azaltabiliriz? Şunu bir aşağıya indireyim. Karakter menüsünde burada komple harflerin arasını daraltma var. Buradan bunları böyle hafifçe yaklaştırabilirim. Hatta şuradan bir eksi 100 ile eksi 75 ya da eksi 50 çok iyi. Evet, tracking ile harflerin arasını birbirine yaklaştırdım. Şimdi bundan bir kopya almak istiyorum şöyle. Kopya aldıktan sonra ben yine bunun içerisine dalgalı bir şekil çizeceğim. Kalem aracımla şuraya bir kere tıkladım. Yukarıya geldim, bir kere tıkladım. Şurada ortalarda bir yerde basıp çekiyorum şöyle. Ve ondan sonra aynı dalganın devam edebilmesi için şu noktaya tıklamıyorum tekrardan. Çünkü şu eğim işime geliyor. Tıkladım, aşağıya indim, tıkladım ve ondan sonra geldim, çizgimi bitirdim. Peki bu sefer yeşil bir örnek yapalım. Şuradan koyu bir yeşil seçebilirim. Pekala. Şimdi home yazısına sağ tıklıyorum ve Arrange'den Bring Forward'la bir daha yapayım. Öne getiriyorum. Home yazımı rengini değiştirebilirim ama clipping yapınca zaten gidecek. Bakalım bu durumda clipping oluyor mu? Tekrardan yapıyorum. Sağ tıklıyorum. Make clipping mask yapıyorum. Güzel. Oldu. Rengini ayarlayabilir miyim? İçi koyu yeşil ve dışı kendisi şurası. Açık bir yeşil seçiyorum ve bakalım mı? Tabii şuralarda gördüğümüz gibi bir kayma oldu. Biraz önce de aynısı olmuştu. O yüzden ben tekrardan şöyle bunu geri alacağım. Burada en iyi sonucu veren şey bu home yazısını metin olmaktan çıkartmak. Bunu metin olmaktan çıkartmak için Type'tan Create Outline diyorum. Ve şu anda grup halinde. Grup halindeyken zaten Clipping Mask içine girmiyor. O yüzden bunu bir dağıtmam lazım. Object'ten Ungroup ve bunları birbirlerine Compound Path'le eritmem gerekiyor. Object'ten Compound Path'ten Make dedim.
Şimdi içerisine Clipping Mask'le alabilirim. Evet, içine girdi. Ve yukarıdan Edit Clipping Path, şuraya tıklıyorum Edit Contents'e. Edit Contents'e tıkladıktan sonra Clipping Path'e tekrardan tıklıyorum. Artık içine renk verebilirim. Şöyle açık yeşil bir renk vereyim. Evet. Güzel. Şimdi bunun arkasına bir şişme vereceğim. Bunun kendisini kullanabilir miyim diye tekrardan bir düşünüyorum. Path'ten Offset Path verdiğim zaman kabul etmediğini görüyorum. Zaten içinin dolgusu da gitti. O yüzden bir kopyasını almıştım. Bu fontun kendisine de offset path vermiyordu. O yüzden bunu da type'dan create outline ile şekle dönüştüreceğim. Bu durumdayken etrafına şişme verebiliyor muyuz? Object'ten Path'ten offset path yapıyorum. Evet, verebiliyor. 0,1 santim kadar verdim. OK dedim. Bu bir grup olması lazım. Bu grubu bozacağım ben. Object'ten ungroup diyorum ve şuradaki harfleri de siliyorum. Çünkü bunlara ihtiyacım yok. Bunlar zaten yukarıda var. Buradaki şekiller birbirlerine değiyorlar. Birbirlerine değdikleri için Pathfinder'dan da eritebilirim. Onu bir deneyeyim şöyle. Pathfinder'dan erittim. Güzel, herhangi bir problem çıkmadı. Ve rengini de değiştireyim. Bir lacivert bir renk vereyim. Ve ondan sonra home yazısının üzerine şöyle götürdüm. Ve mouse'un tuşlarıyla yerini ayarlıyorum. Peki. Şimdi bu tekrardan buna ben bir şişme vermek istiyorum. Object'ten, Path'ten Offset Path veriyorum. Güzel. Bu da kabul etti. 0,1 santim. OK diyorum. Bu da bir grup mu? Bakalım, hayır değil. Bu kendi başına, bu da kendi başına. Güzel. Buna da ayrı bir renk verebilirim. Turuncu da şöyle yapabilirim. Evet. Ve bunu da şişirerek devam edebilirim. İçine yazarak bir efekt elde etmek istiyorsak bu adımları takip edebilirsiniz. Eğer kafanız karışırsa tekrardan videoyu seyredebilirsiniz. Peki, bir sonraki derste görüşmek üzere.